Özel e, dü- e, ke- e, mağazalarını, dükkanlarını yapıldığı, e, e, imal edildiği yerleri de gördüğüm bir e, bitki. Bonsai ağacı. Bonsai ağacı cüce ağaçlar sevgili seyirciler. Japonya'da bu bir sanat. Ve e, böyle kara, kayalık, sarp yerlerden, dağlardan bunları buluyorlar. Kökleri çok derinlere giden bir bitki. Ve bunları özel bir teknikle e, saksılarda yetiştiriyorlar. Ve şimdi çok enteresan bir şey. Burada gezerken bir tane bonsai gördüm sevgili seyirciler. Cüce ağaç. Bu şu an inanın bunu eğer e, piyasada almaya kalksanız şu gördüğünüz ağacı saksıda yetiştirilmiş ağaç olarak yaklaşık 400-500 dolardan aşağı alamazsınız. Yani ilk defa kendi ülkemde dağda dolaşırken bunu gördüm. Kökleri bunun çok derinlere gider. Kökünden ne yaptıklarını bilmiyorum ama bunları saksılarda yetiştiriyorlar. Türk dağlarında bonsai ağacı.
ERZURUM dağları güzel, dağlarında ceylan gezer. Ben o yara neylemişem, vallah benden.
Kuzeydoğu Anadolu'dan yavaşça Karadeniz'e doğru yolculuğumuz devam ediyor sevgili seyirciler. Size bu sunumu yapıyorum çünkü gerçekten Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna coğrafyanın nasıl değiştiğini, nasıl bir anda çok farklılaştığını o kadar net görüyoruz ki. Programımızın içerisinde çok değişik coğrafyalarda, çok ce- değişik yerlerde eee, bizleri göreceksiniz, doğayı göreceksiniz ve gitgide sertleşen, Karadeniz'e çıktıkça hırçınlaşan, böyle biraz daha vahşileşen bir doğa. Buralarının görkemini anlatmaya kelimeler yetmez sevgili seyirciler. Şu anda hissettiğim duyguları dile getirmekte gerçekten zorlanıyorum. Hani bir şey var ya anlatılmaz yaşanır. Gerçekten Türkiye o kadar güzel bir ülke ki. Gerçekten bu ülkede doğduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve inanın bu ülkede olduğunuz için siz de, sizler de çok şanslısınız. Programım esnasında gezip dolaşarak görmediğim, bilmediğim hatta çok cahil olduğumu hissettiğim anlar oldu. Gerçekten ülkemle ilgili hiçbir şey bilmiyormuşum. Fakat gün geçtikçe Taş Devri programı sayesinde ülkemin coğrafyasını, ülkemin güzelliklerini çok daha yakından görme imkanım oldu. Ve sevgili seyirciler bunları sizlere taşıdığım için de çok mutluyum. Şu anda gerçekten burada insan kendinden geçiyor.
Derelerden su akıyor, yarim karşıdan bakıyor.
Esti sevdanın rüzgarı.
Sevgili seyirciler şu anda sesim dağlardan o kadar güzel yankılanıyor ki. Çocukken de böyle dağlara geldiğimiz zaman sesimizle oyun oynardık. Taş devri! Taş devri!
Tatlı dillerine kurban.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Ne bu?
He, bunlar aşmıdır işte, kayısı yaşmıdır.
Ka- kayısı yapıyorsun.
He, kayısı yaşmı.
Bunu güneşte kurutuyorsun.
He,
Ee, şey e, satıyor musunuz?
satır o.
Burada mı satıyorsun yoksa şehircilere mi?
Yok, toplar hepsini birden satır o.
İsmin ne annem?
Hatice.
Hatice anne.
He.
Ee, kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
He, yetmiş, yetmiş dört, yetmiş beş yaş.
75 yaşındasın maşallah maşallah. Neresi oluyor buranın adı ne?
Burası Elmalı köyü.
E, burası köy.
Aa, bak.
Şurası Elmalı.
Bizim köyümüz orada.
Sen bağlara geliyorsunuz buraya.
Burası bağlarımız. Evet, evet.
Akşam da köye mi gidiyorsun geri?
Evet.
Kim bırakıyor seni buraya?
He, araba gelir Ali Yok eşim var orada.
Tek mi geliyorsun? Ha, e, e, amca bey mi orada?
Gelin.
Amca bey orada. Bu ne bağı burada? Kayısılarınız mı var hep?
He, karşılar.
Bunlar kuru kayısı böyle. Bunları böyle güneşte kurutuyorsunuz. Sonra satıyorsunuz.
He. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi şu an mevsimi geldi mi kayısının?
He, kaçının mevsimi geldi. Şimdi kimisi sağda, kimisi de işte şeyler.
Kocanla baş başa mı kaldı? Yalnız mı kalıyorsun? Çocuklar var mı?
Var, oğlum var, gelinim var, uşaklarım var, hepsi de var.
Kaç tane çocuk?
He, üç.
Üç tane.
Üç tane.
Uşaklar, torunlar?
Uşaklar üç tane, torunlarım üç tane.
Üç tane.
Üç benim, üç de oğlumun.
Hep
İçeride kızlarım. Heh.
hepsi beraber mi kalıyorsun anne?
Hep beraber kızlarım İstanbul'da, biz burada.
Bu kayısı kurusu.
Kayısı kurusu bunu.
Nereye satıyorsunuz bunu abi?
Bu ne mi abi? Bunu herkes alıyor. Genellikle herkes alıyor. Yerlinin kilosu 15 lira. Iğdır kayısısının kilosu 10 lira. Kurusu. Yalnız beş defa altı defa bir komposta yaparsan bir kilosunda.
Genelde Ramazan'da da komposto çok yapılır herhalde kullanılır.
E, ya kom- o onun kompostası her zaman yenir abi.
Evet.
Her an için, her zaman için.
Evet.
Yazda yenir, kışta yenir, yani her zaman için bu yenir.
Ama sadece tabii kuru değil, e, yaş da satıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii işte bir ana.
Kalanlar da kuru.
Ha, öyle.
Bu- Bunlar genelde ağacın ağacın altına düşenler mi oluyor yoksa ağaçtan
Şimdi ba- bak şimdi bak ağaçta görüyorsun.
Evet.
Onu sıkır ben sallıyordum.
Salladığın zaman
İniyor dibine. Dibine de ben topluyorum kasalara. Kasalarına getiriyorum bunu işte. Yengeler açıyorlar, hanımlarımız açıyorlar buralara.
anne nasıl yapıyorsun?
Buyur.
Nasıl yapıyorsun? Bir göstersene ben de yapayım seninle.
Ha da, ha, tut, tut, hayır, doğru.
Şöyle mi? Peki bu çekirdekleri atıyor mu?
Aç, onlar aç.
Anne badem değil mi bu çekirdeği bunun?
Bunu atarım, onu atarım. O acıyı atarım.
Oruç var mı?
Dur tatlısı başka, acısı başka da o.
Oruç tutuyor musun?
Yok ben ameliyatlıyım ana kurban.
Aa, ameliyat var. A- a- olur tabii.
Ama ben ameliyatlıyım da oruçluyum.
Tabii. Nasıl Ramazan nasıl? Güzel geçiyor mu?
E tabi Ramazan benim için güzel yerim ya. He.
Ramazan diyor benim için güzel ben yiyirim diyor.
Şeyim o ben kanserden ameliyat oldum. Ne?
Ne var annem?
He, benim bu göğsümden koltuk altımdan kesti aldılar.
Ha, çok geçmiş olsun.
He.
Allah Allah inşallah sağlık versin anneciğim.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ağul Allah kimseye göstermiyor.
Amin. Amin anneciğim. Çok geçmiş olsun.
Allah bana verdi kimseye vermez.
Annem kolay gelsin sana.
Sağ olasın yavrum.
Allah sağlık versin inşallah iyileşirsin.
Amin yavrum. Allah size de göstermesin.
Amin.
Oğul can sağlığı ömür bereketi versin.
Cümlemize. Çok sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Bana verdi kimseye vermez.
Vermesin Allah korusun. Korusun.
He.
Sevgili seyirciler görüyorsunuz annem bak kurban olurum sağ ol annem.
Bir şey verim koy.
Allah razı olsun taze taze. Sağ ol.